Kardeşlerimize dualarımızı da götürün oğlum.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı, fitre ve zekatlarınızı emanet bilip kardeşlerimize ulaştırıyor. Fitrelerinizi fitre yazıp elli altı sıfır bire mesaj göndererek fitre ve zekatlarınızı anlaşmalı banka şubelerinden, vakfımızın t d v nokta org internet sayfasından ve sıfır üç yüz on iki dört yüz on altı doksan çift sıfır numaralı telefonu arayarak ulaştırabilirsiniz. Kardeşlerini unutma, beklenen sensin. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.